Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dila Kent dış sesin yüzü ala, yüzüyle ila, alakalı e, teorilere bakacağız. İsterseniz hemen başlayalım. E, Dila Kent'in dün attığı dört yenilmezler videosunda e, dış sesin ten rengi ve sakalını görebiliyoruz. Sakal kelimesini unutmayalım. Daha sonrasında arkadaşlar Dila Kent'i çeken sakallı bir adam var gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar burada da gene sakallı bir tane adam var ve gene Dila Kent'in videosunu çekiyor. Burada da göremeyenler için şöyle yakınlaştırayım. Bir adam var arkadaşlar, gene sakalı gözükebiliyor. Bu fotoğrafların hepsini bir koyarsak benzerliğin söz konusunu, yani benzerlik söz konusu gördüğünüz gibi. Hele ki şu iki fotoğraftaki şeyler çok birbirine benziyorlar. Daha sonrasında buluşma fotoğrafları var. Gene bu adam buluşmada var. Ve e, açıkçası benziyor o iki adam birbirine. Daha sonrasında isminin Ömer Saygın, e, yani Instagram'da araştırdığımızda en benzer tip Ömer Saygın. Aslında tip demek pek doğru olmaz. Çünkü e, bu ikisinin tipi pek benzemiyor. E, ben size şöyle birkaç fotoğrafını göstereyim. Benziyor mu, benzemiyor mu? E, video uzun sürmesin diye bu fotoğrafları bir sayfada yaptım. Sizce Ömer Saygın gerçekten dış ses mi? E, yorum, yani yazın bunu yorumlara. Gördüğünüz gibi burada gene bir benzerlik yok yani ikisinin arasında bana kalırsa. Ee, yani ben böyle düşünüyordum. Ta ki şu fotoğrafı görene kadar. Bu fotoğrafı görünce açıkçası fikrim biraz değişti. Çünkü arkada Dila Kent ailesi var. Mert, Yiğit, Dila abla ve Çağla abla var. Ve tabii ki Instagram'ın sahibi de Ömer Saygın. Arkadaşlar aslında bunun bir benzerlik olabileceğini düşünüyordum. Çünkü Dila abla bir videosunda dış sesin Instagram'ın olmadığını söylemişti. Ee, daha sonrasında arkadaşlar bu videoyu, bu fotoğrafı gördüm ve bu Ömer Saygın'ın dış ses olma ihtimalini arttıran bir fotoğraf. Burada Dila Kent ailesi, büyük ihtimalle Ömer Saygın'ın kız arkadaşı ve Ömer Saygın var.
Daha sonrasında arkadaşlar Ömer Saygın'ın Instagram'ına girdiğimiz zaman e, Dila Kent YouTube'u takip ettiği yazıyor. Ben şöyle düşündüm. Burada karşılaştıkları için hani takip etmek istemiştir diye düşündüm. Fakat İzmir'de yaşadığını gördüm. Yani e, dış ses olabilme ihtimalini arttırıyor arkadaşlar bu e, şeyde. Yani siz de yorumlara yazın. Sizce Ömer Saygın dış ses mi? Ee, bana kalırsa değil. Bence Ömer Saygın'ın Dila Kent'le bir alakası yok. İzmir'de e, bir gün Dila Kent'i gördü ve gördüğü için takip etti. Aynı zamanda da e, böyle bir şey yaptı. Çünkü arkadaşlar e, bir sebebini daha size söyleyeceğim. Şimdi bu fotoğrafa geldiğimizde arkadaşlar Ömer Saygın, şimdi dış sesin bir sesini hatırlayalım. Çok tatlı bir sesi var değil mi? Ve şimdi bu tatlı sesi olan birisinin sizce tipi bu olabilir mi? Yani şu tipe bir bakınca yani sizce bu dış ses olabilir mi? Bana kalırsa olamaz. Zaten e, Dila Kent'te e, dış sesin Instagram'ının olmadığını söylemişti bize. Yani bana kalırsa Ömer Saygın e, dış ses değil. Dış ses bence buradaki gördüğümüz kişi. Çünkü bu kişiyle bu kişinin arasında oldukça fazla fark var. Bence e, benzemiyorlar. Burada da arkadaşlar Ömer Saygın'ın Dila Kent'le karşılaştığını görüyoruz. Yani İzmir'de yaşayan bir adam Dila Kent'le karşılaşmış ve fotoğraf çekilmek istemiş olabilir. Bana kalırsa Ömer Saygın dış ses değil. Siz düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.